Diaries of Legends'ın yepyeni bir videosundan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Hunger Games oynuyorum. Ben Emir. Umarım kazanırım yani. Böyle bir giriş yapalım sağda solda da. Hop yep. Şimdi çok mutlu oldum şu an. Dur bir saniye. Buradan daha çıkar ya chest. Yok, dışarı çıkmayacağım. Pek dışarı çıkma taraftarı değilim bu map'te. Çeviremiyorum ya. Sıkıntı oluyor. Heh, bu taraftan da. Evet, geçtim. Adam mı vardı orada? Bir şeyler oluyor da hadi hayırlısı. Üstümde. Üstümde şerefsiz. Ahlaksız. Pislik. Neyse. Ben de şu kasmayı çözeyim. Millet orada kovalaşıyor da alalım. Aksiyon istiyorum. Kaçıyor. Normal olarak canım full işte. Abi. Kasma kasma ya. Kasma PC kasma. Dönecek iki vuracak yiyecek bizi ya. Al işte düşündüğüm şey. Oba kestim. Ula kestim lan. Lan kestim lan. Lan kestim lan. Bunu giy. Bunu at. İnanamıyorum beyler. Stick var mı? Var. Allah, iron kılıç. Iron kılıç. Kazanabilirim. Şu an kazanabilirim. Aynen. Evet, oyun bende. Kesin yani büyük ihtimal diyeyim. Bende. Çünkü çok doğru zamanlamaya çıktım. Kendimi tebrik ediyorum. Evet, şimdi.
Kaç kişi var? 6 kişi var. Bir kişi izliyor. <laughs> Sessizlik oldu, kusura bakmayın. Ben bunu en iyisi bir chunk yapacağım. Yoksa yani bu hepsi 30'a altına inmekte ısrarcı. 4 kişi ve 3 izleyici. Güzel. Evet. Hadi bakalım. Yok artık. Orayı bile göstermiyor. Görüyorsunuz. Bilgisayarım yani. Çok kötü. Yeni bilgisayar alacağım ama 60 second deathmatch. Aynen. İstediğim de buydu zaten. Çok beleş bir oyun oldu. Tek adamlı şu an oyunu kazanabiliriz arkadaşlar. Çok da iyi olur çünkü kısa sürdü bu Hunger Games. Kolay bir oyun olur yani. Onun bacını ama bayağı bir rahat. Yalnız o adamı ben ilk kesemeyeceğimi düşündüm. Yani bayağı bir zorlanacağım dedim keserken ya da. Ama yani kestim. Çok mutluyum. Şimdi inşallah kazanırım. Bu arada önceki Hunger Games'ten öğreneceğiniz gibi Bugami'nin hesabı. Vurdum. Heh. 3 saniye, 2 saniye. 1 ve başla. Evet. Gel buraya gel. Gel gel. Yeah beyler. Evet kazandım. Gördüğünüz gibi evet güzel bir Hunger Games'ti. Kısa sürdü. Hoş oldu yani. Atması da kolay olur bunu. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Diaries of Legends'tan bugünlük bu kadar.